Selam hamsiler. Bugün seksi bir videoyla karşınızdayım. Evet, tüm videolarım olduğu gibi bu videoda seksi bir <laughs> cringe video. Evet hamsiler, bugün noodle yapıyorum. Evet, diyeceksiniz ki Ayşe abla hayırdır, sen hiç böyle şerefsizlikler yapmazdın. Evet. Evet hamsiler, bir karar verdim. Bundan sonra yemediğim şeyleri videosunu çekeceğim. Daha doğrusu ben noodle yedim. Yedim ama birkaç tane yedim. Yani tamamen noodle'ı bitirmedim. Yiyeli bayağı oldu. Bu noodle'lar ilk çıktığı zamanlar böyle kutuda olanlar var ya, bunun sebzelisinden ben yedim. Kötü bir deneyimdi. Hiç hatırlamak istemiyorum. Şimdi körelisini deneyeceğim ama bu poşette olandan deneyeceğim. O sebzeli olan hiç güzel değildi. O kutudaki hatırladıkça midem bulanıyor. <laughs> Şimdi bundan deneyeceğiz hamsiler. Bunu ben aslında bundan daha önce yemiştim. Daha sonra şimdi diyeceksiniz ki Ayşe denemediğim şeyi denemedim diyorsun, video çekiyorsun. Denedim. Ama yemedim tam. Yani bir iki tane aldım, bıraktım. Hoşuma gitmedi. Arkadaşla beraber yemiştik biz bunu. Ben hepsini yemedim değil mi? Yok, ben hiçbir zaman noodle'ı tam bitiremedim. Bu sefer kendim yapıp yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Deniyoruz. Evet hamsiler, bundan sonra yemediğim şeyleri denemek istiyorum. Daha doğrusu param olsa denemek istiyorum. Eğer siz de yememi istediğiniz şeyleri yazın bakayım. Yemediklerim varsa onlardan seçeceğim. Yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi hamsiler, noodle nasıl yapacak? Hiçbir bilgim yok. O zamanlar arkadaş yapmıştı. Ben o kabdakini kendim kafamdan yapmıştım. İlk çıktığı zamanlar. Ha bu millet zamlanmış. 2.35 TL olmuş. 2 lira 35 kuruş. Eskiden 1 lira bir şeydi bu. 1 lira küsürdü. Bundan yememiştim ben, bundan yapmamıştım. Şimdi diyor ki kaynamakta olan suya diyor 1,5 su bardağı diyor. Ben 2 su bardağı koydum tencereye. Evet, her zaman gibi burada yapacağım yemeği. Daha her zaman gibi dedim. Sihirli cips videosunda yapmıştım ben, değil mi? Evet, burada yapmıştım. Mutfakta yapamıyorum mesela. Mutfak çünkü arka tarafta karanlık yere kalayım. Hem de oradaki alan küçük. Dedim burada yapayım. Sihirli cips videosuna, evet. Sihirli cips videosuna gidin de <laughs> kartlara koyacağım. Şimdi diyor ki 3 dakika haşlayınız diyor. İçine koyacak. Ben şimdi bir video izledim hamsiler. Orada nasıl yapaylar biliyor musunuz? Bir kız bunu atay. Haşlarken suyu kaynarken üstüne sosunu döküyor. Ben soslarla ilgili hiçbir bilgim yok. Yağsını biliyorum bir tek. Ben yağlı mı yerim, yağsız mı yerim onu da bilmiyorum. <laughs> Noodle'ı pek sevmem ama şimdi diyeceksiniz sevmediğin bir şey neden deniyorsun? Geçen gün millet, geçen hafta daha doğrusu bir anda aklıma noodle vurdu. Niye bilmiyorum. Bir anda ya. Bir anda aklıma noodle vurdu. Bir anda dedim böyle olsa <laughs> yesem onu. Normalde sevmem. Hatta noodle'la ilgili çok şeyler var. Kısır yapaymış. <laughs> Evet, şimdi yedikten sonra kısır olacağım. <laughs> Hangi manyak uydurdu bunu bilmiyorum ama cidden kısır ediyor mu? Eğer ediyorsa ben bundan 100 paket yerim ha. Ben bu dünyaya bir uşak getirmek istemiyorum zaten arkadaş. Görmüyor musunuz dünyanın halini? <laughs> Şimdi başlayalım en iyisi. Benim şeylerim nerede? Ekipmanlarım. Çakmak. <laughs> Her zaman gibi meşhur çakmağım. Tabak. Gel sen buraya, çatal. Bende Çin çubuğu yok. O çubuklar var ya, şey çubuğu. <laughs> Evet, her zaman gibi bu sefer pijamasız geldim karşınıza. <laughs> Videolarımda pijama giyiyorum. Şimdi ben birazcık su ısıtıcısından su ısıttım, buna koydum ama haşlanmış su değil. Sıcak su. Evet, her zaman gibi küçük tüpüm. <laughs> İpragaz bana sponsor değil. Lütfen bana sponsor olur musun? <laughs> Ay dur. Ya ananı. Her videomda da bu tüpe takılıyorum. Cips videosunda takılmıştım. Şimdi bir tane tencereciğim var. Aman tanrım, bu videodan kazasız belasız çıkmak istiyorum lütfen. Yemek yapmak olsa felaketim hamsiler. Ama bu bir yemek değil. Bu bir şey. Besin. <laughs> Besin, evet. Diğerleri çünkü besin değil. Ya kendimi trollemeyi çok seviyorum ya. Şimdi yakalım. Oğlum korkuyorum. <sighs> Şimdi kayna bebek. Çok açtım lan. Şimdi ne diyor burada? Bunu diye aç. Evet, bunu aç. Çünkü açmadan yapamazsın. Hamsiler, bu aralar yemek yiyemiyorum. Belki siz de anlamışsınızdır. Ben birazcık süzüldüm. Stresten süzüldüm hamsiler. Evle ilgili sıkıntılar var. Ev sahibiyle, komşularla ilgili sıkıntılar var. Daha doğrusu yandaki hıyarlarla ilgili sıkıntımız var. Kaynar mısın? O yüzden yemek yiyemiyorum. Stresten eridim. Şimdi diyeceksiniz ki Ayşe abla zaten böyleydin. Hayır, böyle değildim. Ben 29 beden giyiyordum. 27 bedene düştüm. Şu an bu pantolon normalde belimden düşüyor ama alttan tayt giydiğim için düşmüyor. Normalde pantolon düşüyor belimden. <laughs> Ben zayıfladım. <laughs> Zayıfladığı için üzülen biri var mı diyeceksiniz. Ama ben üzülmüyorum. Daha doğrusu bende sıkıntı oluyor. Ben zayıfladığım zaman kilom yaşımla bir tutmay birbirine. Böyle olunca da başım dönüyor. Kaç gündür başım dönüyor. Tansiyonum düştü. Noodle'dan şimdi diyeceksiniz ki <laughs> evet diyeceksiniz ki diyeceksiniz. Evet çünkü biliyorum diyeceksiniz. Ayşe abla sen böyle yemek şeyleri çekmiydin. Hani gözümüz önünde yemeyecektin. Göz hakkı denen bir şey var diyecektin. Diyeceksiniz biliyorum. Denemek istiyorum. <laughs> Bakalım becerebilecek miyim? Şimdi bunu içine atalım. Şimdi ben videoda gördüm. Garı, bunun sosu yok mu lan? Bunun sosu vardı. İçinden çıkmadı. Aa, sossuz mu koymuşlar? Ha, varmış lan. Ben bu sosla ilgili bir şey bilmiyorum. Ana!
<laughs> Sanki biber kızartayım kaçayım. Su benden korkay, ben ondan korkarım. Ha burada bir sos var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ha bu acı. Ha bu acıymış. Acı işareti var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Su mu? Tuz mu bu? Yok bu tuz değil. Abi içindeki küçükleri dökelim. Çünkü ben buna 2 lira 35 kuruş verdim. Tabii küçükleri dökeceğim. Cimriliğin nirvanası. Ha bu yağsı olduğunu biliyorum. Bu yağ da bu yanındaki kahverengi şey ne lan? Onu bilmiyorum. Oğlum ben bunu yapabilecek miyim lan? Kağıtta ne yazıyor başka? Bu kendini açacakmış. Çünkü izlediğim videoda kız öyle yapıyordu. Bakayım ne yazıyor burada. Diyor ki evet, suyu ile birlikte baharatı koyun diyor. He. Kaynama başladığı zaman koyarım ben onu. İyice açılsın da. O gördüğüm videoda da öyle yapıyordu. Ama bak burada diyor kabin içerisine diyor koyun sosu. O gördüğüm videoda kız bunun içine ataydı sosları. Ben de içine atacağım. Bebek olur musun? Biri de yazmış ki suyu ayrı haşlayın. O izlediğim videonun yorumlarında. Suyu diye ayrı haşlayın. İçine diye noodle atın. O nasıl olacak öyle? Aa dur açılmaya başlıyor. Süzüldüm hamsiler işte. Stresten dolayı ben stres yaptığım zaman süzülüyorum. Ponçik bedenim stresi kaldırmıyor. İşte o arkadaş yapmıştı. Yiyememiştim galiba hatırladığım kadarıyla. Çünkü bir iki çatal alıp bırakmıştım. Ay, doyurma işi bu. Bunda doyan var mı lan aranızda? Ben makarna yediğim zaman bir tencere makarna yedim mi doyuyorum. <laughs> Aha dur açayım. Anam! Açılayım millet açılayım. Gerçekten ben gibi beceriksiz. Aa dur açılayım millet. Habile mi açacağım lan seni dur. Tanrım korkuyorum. Boyum yetmiyor. Aa dur açılayım. Aha. Bende Çin çubuğu yok. Nasıl olacak bu? Şimdi ben çatalla yersem olur mu? Sırrı mırrı kaçmaz değil mi? <laughs> Espri yapıyorum. Başka kabım yoktu ki onda yapayım. Bu tencerede dedim yapayım bari. Küçük kabım yok. Aa açılıyor. Karıştır. La bu tüp niye oynay? Tanrım ya. Aa tipe bakın. Oluyor. Dur dur dur. Şeyleri atayım içine. Acaba acı atsam mı? Benim gastritim var lan, ölmeyeyim. Oğlum bunları ben ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim şey yiyeceğim. <gasps> O zamanlar demişler bana ama kızlar yediğimiz zaman. Ananı satayım açılsana. Unuttum ben bunların ne halt olduğunu.
Dur. Dur dur. Açılır mısın? Makasım yok. Dur kısayım bunu. Kıs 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 kıs. Şu an makas alayım lan. Acaba acıdan atsam mı? Hepsini içine atıp bir çılgınlık yapayım mı? Ben böyle çılgınlıklardan çok hoşlanırım. Ölür müyüm? Anam çok garip kokuyor. Dur bakalım. Önce bir diğerini dökeyim de. Ha bunu bir dökelim. Döküldü. Dakikada tutmadım ha. Acaba olacak mı? Rengi döndüğü zaman olur herhalde. Şu acıyı da dökeyim içine. Öleceğim. Acıdan çok atmayacağım. Ölebilirim çünkü. Neyse bu kadar yeter. Bu yağsından da atalım biraz. Dur lan. Çılgınlık yapıyorum. Oğlum bu nasıl yağ? Ay yanlış yerden kestim. Allah cezamı versin. Yanlış yerden kestim. Dökülsene oğlum. Ananı satayım. Yanlış yerden döktüm. Ben çok yağ sevmem. Bu ne biçim yağ lan? Donmuş bu. Ha bunu biz karıştıracak mıydık lan? Bu ne? İçinden bir şey çıktı. Anam içinden garip bir şey çıktı millet. Şundan birazcık daha dökeyim de. Ben bundan korktum. Bu nedir? Tonrem peçete de almadım yanıma. Dur bakalım. Ölmemiş. Acaba oldu mu? Rengi dönecek diye biliyorum. Tam olmadı sanırım. Şuna bak lan. Açıldıkça açıldı. Kabak çiçeği gibi. Oğlum bu yağın tadı nasıl acaba? Elimde kaldı da. Anam çok garip bir tadı var. O zamankini hatırlamıyorum millet. Acaba döksem mi hepsini lan? Şu acıyı macıyı ben bir dökeyim bunun içine. Bakayım bir çılgınlık yapayım ya. Para verdim o kadar ya. Dök kardeşim dök. Öleceksem her türlü öleceğim zaten. Ha gastritten ölmüşüm. Ha noodle'dan ölmüşüm. Kısır olmuşum. <laughs> Dök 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 dök. Oh. Çılgınlığı seviyorum ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya diyerek her şeyi yapabilirim. Hırsızlık hariç. Bir de kötü yol. <laughs> Şaka yapıyorum hamsiler. Ben her zaman mantığımı dinleyen bir insanım. Acaba oldu mu? Ölmemiş.
Oğlum güzel kokar ha. O zamanki de böyle kokuyor muydu hatırlamıyorum. Bunun tavuklusu mavuklusu var ama sebzelisi hiç beğenmedim. Plastik gibiydi o yediğim ya. Plastik kokuyordu. Bence bu oldu ha. Baksanıza. Dakika tutmadım. Keşke tutsaydım. Ha bu niye sallanıyor kardeşim? Sen bu videoda çıldırdın mı? Bence oldu bu. Hatta hoşafı bile çıktı lan. Bakayım bir tane yiyeyim bakayım. Kısayım şunu iyice de. Bir bakayım. En nefret ettiğim şey. Gözlüğümün buhar olması. Bu bence oldu hamsi. Yumuşacık oldu hatta. Gözlüğüm buhar oluyor ve ben çıldırıyorum. Bu olmuş ha. Aynen hemen oluyormuş zaten. Suyu da güzel ha. O zamankini ben yiyememiştim. O zaman da körülüydü ama ben niye onu yiyemedim? Geçenlerde dedim ya hamsi vurdu aklıma bu. Şimdi karşınızda yiyeceğim ama <laughs> böyle videolar çekmek istiyorum ya. Hatta birkaç kişi de yazmış, Ayşe abla dene mi demiş, başka şeyler de yapma demiş, yemekteyiz diye bir video mu çek demiş, öyle bir şeyler demişti. Şimdi ben bunu dökeceğim. Acıyı macıyı döktüm de bakayım yağsını beğenirsem gene dökerim üstüne. Evet, çılgın bir videodan devam ediyoruz. Hadi bismillah. Oo, suyu çok mu la? Oğlum tabaktan taşarsa geri dökmek zorunda kalacağım ha. Suyu geldi kendisi gelmedi. Gir şunun içine. Elime hiç böyle şeyler yakışmıyor değil mi? Biliyorum. Benim zaten yemek yapmamam lazım. Benim yemek yapmam diğer aşçılara hakaret olur. Ben bir de buna çok su koydum. 2 bardak su koydum. Normalde 1,5 bardak olacaktı. Böyle çılgınca şeyler yapmayı seviyorum. Ama videoda şey diyordu. Videoyu çeken kişinin yorumlarını da okudum. Sulu olduğu zaman suyunu da için diyordu. Yani suyunu içtiğin zaman daha çok kısırlaşıyoruz. <laughs> Bunu ben uydurdum. Kısırlaşma konusunu. Şimdi şunu aşağı alalım. Çok yakıyor. Şu biberin hepsini ben döktüm mü ya? Biraz daha döksem daha mı? Dökmüşüm lan. Dibini sıyırmışım. Dibini dibini. Şu yağsına da bakacağım. Bu ne? Nasıl bir yağdır? Döktüm içine ama.
Çubuğum yok. Gözlüğüm buhar oluyor. Çubuğum yok. O şey çubuk zaten olsa da onlarla yiyemem ya. Vay anasını. Şimdi biz yaptık. Ne diyor burada? Biz baharatı içine koyduk. O önemli değil. Servis hazır, afiyet olsun diyor. Yerli üretim yazıyor. Evet, yerli üretimmiş. Keşke alsaydım şey. Kaşık. Gideyim kaşık alayım da geleyim bari. Normalde 1,5 bardak yazıyordu. Ben dedim 2 bardak koyayım, garanti olsun. <laughs> Kuralları dinlerim. Ama bazen böyle kendi kafama göre gittiğim de oluyor. Genelde kendi kafamın dikine gidiyorum. Dikine, burnumun dikine gidiyorum. Şimdi Tonrem. Tonrem. Denemek istiyorum. Evet hamsiler, eğer canınız noodle çekerse kusura <laughs> bakmayın ama denemek istiyorum. Böyle şeyleri denemek istiyorum. O zaman yiyememiştim. Daha doğrusu yememiştim. Ama geçenlerde diyorum ya, canım çok çekti. Sevmediğim şeyi nasıl canım çekti ben de bilmiyorum. Buharı geliyor gözüme. Gözlerim buhar oluyor, sinir oluyorum. Ağzını kırasım geliyor. <laughs> Tanrım, beni miyop yaparak ve astigmat yaparak bana en büyük laneti vermiş oldun. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse. Eğer canınız çekerse hamsiler bana kızmayın. Hakkınızı helal edin. Ulan buharı da geri gözüm ha. Azıcık burada dur. Bir konuşmamı yapayım. <laughs> Bana hakkınızı helal edin. Daha fazla böyle şeyler denemek istiyorum arkadaşlar. Mesela Hindistan cevizi hiç yemedim. Ananas yemedim. Mango yemedim. Avokado yemedim. Başka yemediğim ne var? Marketten alınan çiğ köfteyi yemedim. Çiğ köfte zamanında yemiştim ama ablam almıştı. Bu 4-5 sene önce. Bir <laughs> dükkanda da satılıyor ya. <laughs> Onlardan almıştı. Hiç güzel değildi. <laughs> Markette satılandan farkı var mı bilmiyorum. Onu da denemek istiyorum. Param olunca böyle şeyleri deneyeceğim. <laughs> Genellikle param yoktur ve deneyemem. Şimdilik. Siz de denememi istediğiniz şeyleri alta yazın bakalım hangilerini yememişim. Yemediklerimi alıp şey yapacağım. Ama eğer 15 TL ve üzeri pahalı bir şeyse lütfen onu yazmayın. <laughs> Çünkü ben fakirim. Fakirim. Fakir YouTuber. Şimdi bakalım suyu nasılmış. <clears throat> Acının hepsini koymamalıydım. Resmen kendimi öldürmeye çalışıyorum. <coughs> Suyum nerede lan? Şişem orada kalmış. <laughs> Acının hepsini koymayın, çok kötü. Daha doğrusu kötü değil. Aşırı yakmıyor da. Boğazıma kaçtı ya, ondan boğuldum. Bunun acılığı daha fazla diye hatırlıyordum ben ya. Acaba şunu da acılık var mı acaba şu yağlı şey? Biraz daha dökebilir miyim yağsını? Yalnız yağsı pek güzel değilmiş ha. Şu kahverengisi ne oluyor? Biraz içine at. Bilmiyorum neden manyakça şeyler yapıyorum. Bilmiyorum ama ben küçükken de böyleydim. Böyle her şeyi denemek istiyorum. Ben gözlerim bozulmadan önce güneşe çok bakardım. Gözüme lazer tutardım mal gibi. Kendi üstümde böyle manyakça şeyler denemek istiyorum. Herhalde ben Criminal Case'deki Richard'ım. <laughs> Richard da kendine böyle şeyler deniyordu ya. Mesela boğazına neşter mi saplamıştı, iğne mi saplamıştı, bir şey saplamıştı bir bölümde. O kadarını yapmam da. O da ben gibi işte denemeyi seviyor. Yalnız suyu güzelmiş. Ben bunu böyle lok diye içerim. Bakalım kendisine. <coughs> Ananı satayım, boğazıma kaçtı. Ben ne halt yiyorum ya. Ben cidden ne halt yiyorum. Ben zukkum yiyeyim ya. <laughs> Gel bakayım önüme sen biraz. Tamam. Yapabildim mi acaba bilmiyorum. Şu an tam olmamış gibi duruyor. Ya da bunun rengi mi böyle? Çin çubuğum yok. Bu beni üzüyor. Aranızda hiç noodle yemeyen var mı ya? Eğer aranızda hiç noodle yemeyen biri varsa <laughs> ona noodle göndereceğim. Tabii çok param olursa. <laughs> Şu an değil, kanalım büyüyünce. <laughs> Öyle bir hayalim var hamsidir. Kanalım büyüyünce böyle para kazanınca sizlere hediye göndermek istiyorum. Normalde YouTuber'lara aboneleri gönderirim ama ben tam tersini yapacağım. Sizlere göndereceğim. Çok param olursa ve kanalım büyürse. Dedi ve kanalı battı. <laughs> Ya bu nedir ya? Çok uzun da bu. Hayatta herkes bu kadar şeyi ağzına alamayabilir yani. Bu nedir? Bak benim o zaman yediğim böyle değildi. Cidden o sebzelisi, o kutudaki sebzeli vardı ya. O plastik gibi kokuyordu. Ama bu öyle değil. Bu güzelmiş. Benim orada yediğim, arkadaşımda yediğimle Onun tadı böyle miydi ya? Onu ben yememiştim galiba. Onu, aynen ona 2-3 çatal mı alıp bırakmıştım? Ne etmiştim? Onu beğenmemiştim ama bunu beğendim sanki. Yerim ben bundan. <laughs> Yerim ben bunu. Belki de canım çektiği için böyle hissediyorum, bilmiyorum ama ben bunu yerim lan. Şu an hepsini videoda yiyemem de. Deniyorum. Yahu. Ha bu ne kadar uzun ya. Bunu biraz daha kısaltır mısınız? Ya herkesin ağzı bu kadar uzun şeyler alamayabilir, anlıyor musunuz? Herkes alabildiğini yer. <laughs> Bu çok kötü bir grup. <laughs> Fesatlık anlamayın. Noodle'un acılığı yok. Yani yakıyor da böyle aşırı bir yakması yok. Hani bu şeyler var ya millet. Ha böyle turşu biberleri var. Ben eskiden dürümün içine, tavuk dürümün içine bundan koydurturdum 4-5 tane. Abi bu ne yakaydı beni var ya. Hani diyorlar ya tatlı tatlı hemen acı acı çıkarması olur diye. Ben de öyle bir şey olmuyor. Benim direkt mideme vuruyor acı. Bu çok aşırı yakmıyor. Bunu bozmuşlar mi? Ne etmişler? O acıya göre bu hiçbir şey yani. Ama demin boğazıma takıldığı için ben boğuldum. Boğazıma takıldı ya. Bunun tavuklusu da vardı. Sebzelisi, spesiyeli falan da vardı. Ben bunu aldım. O zaman orada denediğim için kızların orada. Dedim tekrar bundan bir alayım. Tavuklu ben yemem. Tavuğu ben bir tek dürüm ve kanat yerim. Kanatı da böyle sosa batırıp da kızartır yerim. Ben başka türlü tavuğu yemem. Ay, her neyse hamsiler, bugün noodle denedim. Evet. Spesiyeli bunu nasıl hiç bilmiyorum. Belki onu da denerim bir ara. Tabi videosunu çekmeyeceğim bir daha da. Bu <laughs> ilk noodle videomuz olsun. Eğer denememi istediğiniz, yememi istediğiniz şeyler varsa hamsiler 15 lirayı geçmeyecek bir fiyatı varsa lütfen <laughs> aşağı yazın. Bakalım neler yazacak. Herkes diyecek ki Ayşe abla bir daha yumurta kır. Arkadaşlar yumurta bile zamlandı ya. Yumurtayı nasıl kırayım? <laughs> Bu espriydi. Ama cidden her şey zamlandı. Ha bu bile olmuş 2,5 lira. 2,35 TL. Kuruş. 1 lira bir şey diye. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Kaçacağım gideceğim bu. <laughs> Her neyse bir dahakine bakalım. Ne deneyeceğim ben de bilmiyorum. Param olursa. Ananas almak istiyorum ya. Ananası çok merak ediyorum. Ulan. Şey diyor, bazıları diyor ki ananas suyu cildi güzelleştiriyormuş. Noodle içinde kısır yapıyor diyorlar ama bakalım eğer kısır olursam size buradan <laughs> şimdi diyeceksiniz ki kısır olduğunu evlenmeden nasıl alacağım ben de bilmiyorum. Ya ben evlenmek istemiyorum hamsiler ya. Bu lanet dünyaya. <laughs> Lanet dünyaya uşak getirmek istemiyorum. Ama cidden getirmek istemiyorum. Çünkü dünya kötü. Geçen gün bir tane küçük bir kız öldürüldü. Minicik kız ya.
Yani şimdi boşuna uşak dünyaya getirip de onun ölümünü mü izleyeceğim ya da ona bir şerefsiz şey yapacak, sargı noodle gelecek, onu mu izleyeceğim? Kısır olmak istiyorum. Beni kısırlaştırın buradan yetkililere <laughs> şaka yapıyorum ama haklıyım. Bu konularda haklıyım. Böyle güldürü altında anlatıyoruz ama işler hiç iyi değil. Cidden. Bir arada unutmazsam içini dök videosu çekeceğim hamsiler. Umarım <laughs> canınız video çekmez. <laughs> Umarım canınız noodle çekmez. Ben bugün konuşamıyorum. <laughs> Umarım canınız noodle çekmez. Allah'ım video diyorum ya. Video mu yiyeceksiniz oğlum? Umarım canınız çekmemiştir hamsiler. Zaten önünüzde fazla yemedim. Eğer canınız çekmişse hakkınızı helal edin. Eğer helal etmezseniz altına yazın yorumlara. Yorumlara yazın. Helal etmedik, helal ettik diye. Kalp atacağım. Helal edenleri atacağım. Helal etmeyenlerle de artık öteki tarafta boks maçı yaparız. Dıt, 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 dıt. Evet, bugün deliliğim gene üstümde. Çılgın crazy yalnız cadı. <laughs> Kendinize iyi bakın hamsiler. Daha fazla bu tip videolardan istiyorsanız yorumlara yazın. Başka çekmemi istediğiniz videolar varsa da yazın. Seviyorum böyle masa başı videoları çekmeyi ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.